Bir kara sevda. Kader bağlıyor. Huzurum yapıştı canıma. Bir kara sevda.
Ulaşamamışlar yani adamın konserine. Helal olsun. Bu onun için büyük bir başarı. Bizler için de büyük bir başarı. Ya e, Ferdi Baba tek ya. Onun hayranı, kitlesi ayrı yani. Onun kırdığı rekorları vesaire falan konserleri hiç kimse zamanında kıramamış.
<laughs> Aynen.
Ferdi.
Geldi bir şey yapıyorum. Gönderiyorum sana, siliyorum sonra. Çünkü bayağı gönderiyorlar ya. kırk elli tane birden.
Evet, çaylar abi.
Sağ olun.
iki bin lira mı gönder?
Teşekkür ettik.
iki bin lira gönder. Evet evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet. iki bin liradır herhalde ya. O kadardır.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ettim Ferdi.
E, aslen Ferdi Tayfur hayranlığı abimden geliyor. Abim kendisi çok büyük Ferdi Tayfur hayranıdır. Küçüklükten beri. Bütün kasetleri vesaire falan plakları elinde mevcuttu. Ondan da bize bulaştı. Bulaştığı için de Ferdi Tayfur dürüst bir adam olduğu için biz de ona aşık olduk. Ferdi Baba gibi giyinmeye çalışıyorum. Tabii ona kimse benzeyemez ama Ferdi Tayfur bizim için tektir yani. Örnek aldığımız insan. Öncelikle tabii ki böyle bir şaşırıyorlar, beni görüyorlar. İçerideki afişleri vesaire falan resimleri devamlı plak çaldığım için insanların çok hoşuna gidiyor. Hatta gitmiyorlar, gidenler de geri geliyor böyle. Ya bir tuhaf oluyorlar tabii, eskiyi yaşattın diyorlar, teşekkür ediyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor yani. Abim de bu tarza. O da aynı bu şekilde giyiniyor. Evet, oğlunun adını Ferdi Tayfur koydu. O da hatta yanımda çalışıyor. <laughs> Ona da burada ufak bir iş verdik. O da sağ olsun yardım ediyor bize. Gayet güzel günümüz geçiyor beraber. Ben de e, Ferdi Tayfur'un, Ferdi Baba'nın büyük bir kaset ve plak koleksiyonu var. Gerçekten film afişleri olsun vesaire falan. Küçüklükten beri onları topluyorum. Yani iyi ki de topladım. Hem değerli hem de özel yani benim için. İyi ki de bulmuşum o plakları. Zaten bilen biliyor bendeki plakları. Yani e, Hayranlık, hastalık bu. Ferdi Tayfur'un çok güzel bir albümü, yetmiş yedi albümü. E, Huzurum Kalmadı. Çok temizdir. Çok nadirdir yani bana göre. Bulamaz kolay kolay kimse. Bulsa da yeni baskılarını buluyorlar. Aynı şekilde çok zor bulunan bir plak bu da. Çok az basım yapılmıştır burada. Çok nadir kişiler de vardır. Yine bir tanesi bende. Bu da Alman baskısı İnsan Sevince çok zor bulunan bir plaktır. Bu da böyle ben elime geçti sağ olsun arkadaşlarımız, dostlarımız. Hastalık bu yani. Kesinlikle şöyle söyleyeyim. Haftada bir siliyorum yani bunları. Bunun şakası yok yani. Bu çizildi mi bitti. Yani şunun burada böyle durması bile yetiyor bizim için. Mesela evimizin bir odası full Ferdi Tayfur kasetleri, plakları, afişleri, resimleriyle doludur. Bütün albümleri, kasetleri vardır. Biz ikisi öyle bir sevda ki efendim gerçekten e, Ferdi Baba ile ilgili psikolojimizi bozduk yani. Tek babamız, tek kralımız, tek adam gibi adam yani bizim gözümüzde. Yani iyi ki de onun koleksiyonunu yapıyoruz yani. Babamız vefat ettiğinde Ferdi babamız üç gün yas tuttuk yani. Moralimiz bozuldu, psikolojimiz bozuldu yani. Elimiz ayağımız boşaldı. Bizim için zordu yani ya. Atlatamadık yani gerçekten. Abim zaten tamamen benden daha çok Ferdi Tayfur hayranı. Oğlum olursa adını Ferdi Tayfur koyacağım dedi ve abim sözünü yerine getirdi. Oğlu oldu, adı Ferdi Tayfur.
E, İsmim Ferdi Tayfur, on beş yaşındayım. Baba, babadan gelme bir şey yani, hastalık bizde. Tüm sülalede var, ailede var yani. Ferdi Tayfur'la beraber doğdum, büyüdüm. Ya öldüğünde evde sanki bir eksiklik var gibiydi yani. Çok kötü bir andı yani. Çoğu kişiye garip geliyor, çoğu kişiye komik geliyor. Ama yani bana göre normal çünkü bununla büyüdüğüm için. Ferdi Tayfur'la büyüdük, Ferdi Tayfur'la doğduk. Ömrümün sonuna kadar da Ferdi Tayfur'la geçirmeyi düşünüyorum.
Çocukluğunu biliyorum. Tabii canım, çocukluğundan beri bu şekilde Ferdi Tayfur hastasıdır kendisi. Onu mahallemizde yaşatıyor. Kendisi sevdiğimiz birisi ve güzel bir şey. Ferdi Tayfur'u yaşatıyor. Mahallemizde plak dükkanı var. Ferdi Tayfur sevilmez mi ya? Bu mahalle komple Ferdi Tayfurcudur. Hepsi komple. Herkese sonra zaten Ferdi'den de bellidir. Yani Eren'den de bellidir zaten. Sevgisi büyük onun, bizim de büyük. Sonsuz saygımız var ona karşı. Ve güzel bir şey. Yaşatıyor. Eskiyi yaşatıyor. Eskiden başka yerlere giderdik genelde, oturduk kıraathanelerde, orada burada. Hani çok hoş olmuyordu gerçekten ama şu anda buraya geliyoruz. Burada çayımızı içiyoruz, dinleniyoruz. Burada rahatlıyoruz, eskiyi canlandırıyoruz. Ferdi Tayfur hayranları da zaten buraya geliyor. Biz de burada rahatlıyoruz.
Yansa kalbim kömür gibi bilmediğim günlerimi dar gölge. Ben zaten bir gün gülmedim ben.
Ne ya daha çocuk abi. <laughs> Abi o zaman o zaman ne istiyor? Abi ne zaman?